Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser, bizimle doğar güneş ve ay. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Cumhuriyet özgürlüktür, İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe.
Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız.
Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Ben atamın yolunda fikirlerim ışık saçar yarınlar için elbet. Kalbimizde yoktur kin nefret, biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız.
Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Mustafa Kemal'dir başkomutan.
Bizimdir, şaşmayız yolundan. Çiçekler veririz, korkmayız yarından.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız.
Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Sınırda asker, içeride biz varız. Sana söz atam, güven bize. Hep tanışırız, hep tanışırız. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız.
Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik bugün. Her yerinde bayram bugün. Sen de bize gel istersen. Cumhuriyet demek bugün. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Taşı toprağı berekettir ülkemin, alın teri vardır özünde her gayretin. Geleceğiz bu milletin, biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Atam, bu sana doğru sözümüz, inancımızdan gelir tüm gücümüz. Doğruluktan Şaşmaz, dönmez yüzümüz. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser. Bizimle doğar güneş ve ay.
Her doğan gün aç aç, başa taç oluruz.
Yolumuz ata yoludur. Yemin etmişiz bir kere.
Haykırıyoruz herkese ne mutlu Türk'üm diyene.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Birlik ve beraberliğin güçlendiği Cumhuriyet Bayramı'nın doksan yedinci yıl dönümünü büyük bir gururla kutluyoruz. Cumhuriyet'ten önce devletimizi padişah yönetiyordu. Devletimizin adı Osmanlı Devleti'ydi.
Bazı padişahlar devleti iyi yönetemedikleri için Osmanlı Devleti zayıfladı, gücünü kaybetti.
Almanlarla birlikte Birinci Dünya Savaşı'na katıldık. Almanlar yenilince biz de yenildik.
Almanlar yurdumuzun bazı bölgelerini işgal ettiler. Ordularımızı dağıttılar, haberleşme araçlarına el koydular.
Dayanamayan Mustafa Kemal ve arkadaşları çalışmalara başladı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı.
Toplantılar yaptı. Yeni bir ordu kuruldu. Atatürk'ün önderliğinde Kurtuluş Savaşı'nı kazandık. Bağımsızlığımıza kavuştuk.
Dört bir tarafından gelen ulus temsilcileri yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplandı. Meclis Mustafa Kemal'i
yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı yakın arkadaşlarıyla Çankaya yemeğe çağrıldı. Onlara yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedi.
bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti oldu.
Cumhuriyetimizin kuruluş günü yirmi dokuz Ekim'dir. Bugün de kutladığımız bayramımız ise Cumhuriyet Bayramı'dır.
Ulu Önder Atatürk diğer bayramlar gibi Cumhuriyet Bayramı'nı da gelecek nesillere bir miras olarak bırakmıştır.
Halkın kendi kendini yönettiği yönetim şeklidir. Halk kendisini yönetecek kişilere oy vererek
kendisine oy veren kişiler adına devlet yönetir. Böylece halk kendi kendini yönetir.
Atatürk Cumhuriyet yönetimi ile birlikte çağdaş ülkeler gibi olabilmemiz için yenilikler yaparak ülkemizi çağdaş ülkeler seviyesine getirmeye çalıştı.
Saat ve takvim. Yanlarının uzunluk ölçüsü metre, ağırlık ölçüsü birimi kilogram oldu. Kapatıldı. Bugün bizim gittiğimiz model okullar açıldı.
Giyim kuşamda yenilikler yapıldı. Bugün giydiğimiz giysiler kabul edildi. Şapka kanunu çıkarıldı.
Kasım bin dokuz yüz on sekiz İstanbul işgal ediliyor. Sömürgeci devletler dünyayı paylaşamayınca Birinci Dünya Savaşı başladı. Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında yer alınca bizi karşılarına aldılar. İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya'ya yenilince imzalandı Mondros Ateşkes Antlaşması.
Orduyu dağıttılar, silahları toplayıp donanmayı etkisiz hale getirdiler. Üstelik haberleşme sistemi ve demir yollarımız da artık yoktu.
İstanbul yönetimi yenilgi karşısında çaresiz kalmıştı. İşgallere direnecek ne gücü ne de cesareti vardı. Halk cephede ölümle, cephe gerisinde ise yoksullukla savaşıyordu.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Mustafa Kemal Paşa'mız başlattı Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşımızı. Özgürlüğün yollarını Halk ordusuyla birlikte anlattı bütün halkına, karşıladı düşmanları.
Samsun'dan güneş gibi doğdun sen Atatürk. Düşmanı yurdumdan kovdun sen Atatürk. Özgürlük ve barış için coştun sen Atatürk. Aydınlık bir yurt için Koştun sen Atatürk.
Evler talan edilmiş, evler yakılmış yıkılmış. Taş üstüne taş, baş üstüne baş. Bırakmamış niyetleri, ağır olacak elbet bu zalimlerin diyetleri.
Bu başak, bu salkım, bu bağ, bu harman. Bu bizim tarlalar, bu bizim ovalar. Bu ocak, bu maden, bu dağ, bu orman. Bu yiğit vatan bizim.
Eğilmez başımıza, taç yaptık hürriyeti. Zaferlerle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazerle.
Kurtuluş mücadelemiz zaferlerle sonuçlandı. Sevindirdi hepimizi, Cumhuriyeti korumak hepimizin görevi.
Ben Atatürk derim ki yurdumuz ağaçlarla, okullarla, yollarla, fabrikalarla dolacak. Çalışacaksınız daha. Ben Atatürk derim ki ellerinizde bilginin, hürriyetin ışığı, avuçlarınızda doğmak üzere olan bir çağa uzanmış bir dünya kardeşliğinde çoğalacaksınız daha. Ben Atatürk derim ki yükseleceksiniz göğe, dalgalanacaksınız. Yıldızdan yıldıza sonsuza dek bayraksınız daha.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bayramı. Geldi bize ne mutlu. Bayraklar donattı güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun alemi bütün bir dünya tanır.